Selam dostlar. Bugün yine Nova'dayız. Aksiyonun bol olduğu yer, çatışmanın bol olduğu yer. Keyifli bir maç çıkarmaya umuyoruz.
Arkamızda oha.
Bakalım ne olacak. Gelenler var.
Yanımıza inen var yine.
Yani
Yanımızda hem de iki ekip indi.
Bir daha.
ya şu bir konteyner üstüne bir ben inemiyorum. Vallahi bir konteyner üstüne. Şu konteynerin üstüne bir ben inemiyorum. Niye bir
Tamam bırak baygın kalsın.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Bir baygınları var.
Bizim adam nerede?
Kaldırıyor biri.
M7 korsan suya mı düşmüş ya? Kaçıyor mu yoksa?
Canım yok.
Enemies ahead!
Önündeler mi hala? Aynen oradalar. 11 tane mermi var.
He? Uğur mermim bitti.
Bende de 10 tane var anasını satayım.
Dur.
Can da yok. Tek mermi yetmeyecek.
Dur. Soldan moldan açılabilir.
Dur bakayım bir şeyler deniyorum ben. Sen ölmeme sakın bayılma.
Oo, ağam kaçacaksan nereye suya girdin? Gelsene. Mermi yok ya. Adamlar da sıkıştı. Pompalı var. Mermisi de yok pompalının.
En geride dur ya.
Geride durak da. Gider yapmamız. Onlarda da bence bir şey kalmadı ama.
Bak benim yanıma gelebiliyor musun? Sudan gel istersen.
Bir dakika.
Şu an ben görüyorum birini de bir dakika bir canı toplayayım. Tek mermiye düşürür beni. Birini ben bayacağım şimdi.
Birini baydım. Tamam.
Çektim onu. Bir kişi daha var. Acele etme. Bir kişi daha olması lazım.
Aynen. Burada önümde.
Kal, kal öyle sen. Ben bir açı alayım sağından solundan çıkarsa.
Sağa çıktı.
Tamam sen öyle kal.
Mermi.
Çıkarsa bende.
Tamam mermi alıyorum. Tamam mermi aldım.
Tamam bitti.
Güzel. Ayak sesi var üstte. Üstünde.
Sargıdayım.
Üstümde.
Geri gel. Aynı yere gel. Aynı yere gel. Görüşüm yok. Gördüm. Bir dakika. Sakın gösterme. Sakın gösterme sen.
Bir kişi daha geliyor.
Bir daha bir sargı dönüyorum. 13 mermi kaldı.
Oraya geldi.
Sağından
Sağımdan geliyor.
şu an sağdan çıkarsa iki yerden görürüm ama daha uzaktan çıkarsa göremem.
Aradan geliyor.
En geri gidiyor. Gördüm birini.
Arkaya çıkabilir miyim?
Geri doğru çıkarsın sen, çık.
Diyorum.
Şu an adamlar göstermiyor.
Birisini vurdum. Atlı evde.
O dışarıda duvarda var biri. Dikkat et ha. Duvarda var biri bak şurada.
Marked a location.
Hangi duvarda? Aha birisini gördüm.
İşaretten.
Patladı. Hangi hayvan attı bu bombayı?
Baygını var.
Duvardaki. Çatıda mı o, aşağıda mı?
İçeride. Bayıldı. İçeride baygınlar var ha.
Duvarda. Tamam.
İçeridekiler öldü.
Tek kalmış olabilir o. Şu duvardaki kaldı galiba.
Duvardaki kalmış. Hangi duvarda? Hangi duvarda? Senin önünde.
Bunda.
Marked a location.
O da bayıldı.
Bu da bayıldı. Daha var. Daha var demek ki.
Bitirmiyorum. Geliyor. Geliyor arkadaşına, canı yok.
Yön göremedim.
Yön burada.
Düşman görüldü.
Tamam bitti.
Gittiler. Adam var. M416 var.
Daha var, aldım bir tane.
Yok artık. Ne bitmez adammışsınız be. Ama MK var. Var ya, pert ettiler ya. Neyse tek parça halinde çıkabiliyoruz.
Dakika var, şurada kalalım.
Araba geldi.
Araç.
Durdu önümüzde. Bunlar görüyor mu lan? Ne oldu?
Gösterme hiç.
Göstermiyor.
Arabayı görüp durmuş olabilir.
Dur bakalım. Bomba atıyor. Lan bu görüyor mu yoksa?
Olabilir de. Diyelim.
Dur bakalım. Bir kişi bence. Evin arkasında.
Biri sağa geçti benim önüme.
Şu kulübenin arkasında. Geçiyor. Ha görüyorsun, vur onu. Ha. Biri silah bak.
Kaç kişiler?
Geliyor, diğeri de geliyor. Yedi benden.
Çektim birini. En az iki var orada.
Hadi.
Çıkma çıkma.
Yedim.
Bir kişi kaldı galiba. O da duvarda.
Aynen. Yok ya.
Gelsene bana.
Ha sen düşmüş müsün?
O en sonuncu düşürdü. Vurdum bayağı da.
Destek. Falan Nova'da bizi bıraktı.
Buggy geliyor. Arkada. 7.
Nereye gidiyorsun?
Zor düşürdük ha.
Sağlam bence bu adamın üstü sağlamdı. O kadar vurdu. Ama kasıyor bence, gelenler var. Kar 98.
Drop yakın ya burada. Karı alayım ya.
Araba geldi.
Şu Muhsin'i bırakayım.
Sen nasıl düşmüyorsun be? Aa.
Drop'u sisliyorum. Çöz hemen. Gidelim buradan.
Gerek yok size de hemen gel. Arabayı al gel gidelim çıkar. Aa buggy geliyor. Buggy üstte geliyor.
Arabada yakıt yok.
Buggy geliyor.
Yön. Ha, gördüm.
Şimdi. Hadi bakalım. Şöyle bir gümbür gümbür estirelim yine. Ver müziği. Ver coşkuyu.
Nasıl burası? Serbest herhalde burası. Drop da burada. Bir AVM olsa güzel olur ya. Karlı olacak iş değil bu.
Aynen.
Herkes üçtür.
Nerede? Al AVM var.
Süper oldu bu.
10 numara 5 yıldız oldu. Bak mı burada?
Arabayı. Buraya çıkalım buraya ya.
Bak ha.
Çıkalım çıkalım.
Aynen. Arkalanmıyor.
Farklı bir yer alalım. Çatıya çıkıyorum ben.
Tamam.
Buranın çatı da biraz tehlikeli ama.
Aşağıda buz gibi kola var.
Bir enerji döneyim şu can fullensin. Bu çakırlar kaldı herhalde ya. En son o adam vuruyordu ama.
Onlar da benzer düşüyordu ama en son. Diye alırız ya.
Onlar dört kişi değil.
Daha düştüler mi acaba?
Onlar iki kişi herhalde. İki veya üçlü.
Takıldı buraya. Ana.
Birini öldürdüler.
Ama geri atıyor lan beni. Geldi araba buradan geliyor. Baygını var. Ne çıktı?
Tamam, ben ikini de çektiniz. Bir kişi kaçtı oradan.
Oynama üstüne, oynama.
Yok yok oynamıyorum. Burayı alacağım.
Yukarıda bak.
Marked a location.
Burada. Baktan yemiyor. İşaretin üstünde.
Tamam. Ben buradayım. Öldü. Kapı temiz. Şimdi bir kişi kaldı. Bin arabaya bir gezelim. Bunu bulalım. Bir saat bununla mı uğraş?
Bu da Guat büyük ihtimal.
Uğur bin arabaya.
Burada veya Ayşe.
Bin baba bin.
Geliyor.
Şimdi bir saat saklanır maklanır. Bundan da uğraşmayalım. Tamam bir dön etraf. Buggy var burada.
Ses vermez bu ya.
Bir bomba atayım mı?
At ya.
Aşağıdaymış.
Burada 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 burada.
Aa önde.
Furi
Enemies ahead!
Gördüm.
furi. İçerideki furi.
Kulübe değil burada adam.
Düşman görüldü.
Nerede?
Tamam yanlış şey. Ha, yok yok adam değilmiş. Tarım ağacı adam sandım.
Adam sis atmış oraya. Bak balkona sis atmış. Adam arkadan çıkıyor. Bak burayı sislemiş.
Düşman görüldü.
Görür gibi oldum ama tam emin olamadım.
Tepede duracağım.
Çok açılmadı.
Yok. Beni görüyorsun zaten.
Boynum ağrıdı ya.
Oy. Nereden vurdu lan beni?
AV var.
Göremedim ki duracağım.
Cephe arkasında bir yerde galiba.
Ha gördüm. Küçük mavi ev var ya. Arkası.
İş.
Yedi bir tane.
Bunda mı?
Marked a location.
Aynen. Yedi.
Düşman görüldü.
Headshot'ı var. Mavi evin arkasında headshot'ı var.
Tamam.
Baskını uç yedim. Daha göster.
Bayılma, bayıl, bayıl.
Bir headshot'ı daha var. Bir tane daha yedi. Can basıyor şu an.
Lan ya bu motor var ya.
Ya ben sen ya sen. Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyor da sıkıntı yok.
Göster hadi. Sana bir Hacı Bekir lokumu atacağım. Al sana Hacı Bekir lokumu.
Hadi be. İçinde değil mi lan bu? Bu adam dışarıda bir yerde ha.
Alan öyle. Temiz işte. Keyifli bir maçtı. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.